MerekNezo ekranlarından herkese selamlar efendim, tekrar hoş geldiniz. Çılgın zorlukta olan oyunumuz Blasphemous'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz bizim e, son iki bölümdür, yani ikinci ve üçüncü bölümde bulunduğumuz bölge biraz zorlayıcı. Ben de şöyle düşündüm, herhalde e, önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi muhtemelen dedim oradan gitmememiz gerekiyor. Orası daha sonrası için. O yüzden bu taraflara geri geldim. Burada bize o adamın ilk takip ettiği yer e, burasıydı, bu kapıdan geçerken. Inquisitor gibi bir adam vardı. Mercy Dreams bölgesine geldik. Şimdi burası neydi? Biz buraya gelmedik mi? Ha, bu günahlarımızı silen zımbırtı. Allah Allah, biz bu kapıdan geçmemiş miydik? Kapı mı kapalıydı? Tam hatırlamıyorum. iki yüz al abi. Sil günahlarımı. Guilt has been expiated. Bunu sonra kırıyoruz. Burada böyle bir şey oluşuyor. Muhtemelen yine e, günahlarımızı burada siliyor olacağız. Günah diyorum işte, yani suçluluk duygumuzu arındıracağız. E, bir dakika, haritamıza bakalım. Şurada Bridge of the Three Calvaries diye bir yer var. Burası Mercy Dreams. Okey. Ha, bu şey. Tamam, burayı hatırladım. Buradan e, yandaki kapıdan geçeceğiz sanırım. Var mı gizli bir şey? Yok, ayar oluyorum artık. Her şeye vurasım geliyor. Gizli gizli duvarlar falan var çünkü. Tamam, aşağıdan gitmeyeceğiz. Onun yerine buradan gitmeyi deneyeceğiz. Ben burayı görmüştüm. Yani gördük burayı, geri mi döndük? Buradan gitmeyelim mi dedik? Nasıl oldu? Böyle bir şey hatırlıyorum ama. Oh! Şerefsiz. Okey. Dörtlü komboda ölüyor. Bu ne? Aha! O da beş hamlede ölüyor. Maxilla of. Neymiş bu? Ya bunları buraya sürekli al- al- alıyor. Bunlar ne acaba? Ee, çok fena. Bak.
Bu duvarda bir şey yok. Burayı ne yapacağız? Hmm. Eğiliyor mu bu? Eğiliyor. Okey. Ohohoho, çok fena oldu o. Oğlum. Kaboom. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor yalnız. Aa. Buradaki şeyi açtık. Okey. Bir dakika, hemen tazelenelim. Alttaki bölgeden tekrar gidelim. Yani buraları daha yapılır gibi geliyor çünkü bana. Yine aynı şey. Bir dakika, şurada da bir şamdan var. Yok. Ayda. Oha, karşı tarafa bak. Peki şöyle yapsam. En azından vurdu. Al. Tamam, süper. Oh. Okey. Bu e, dağlı karlık bölgedeki şeylerden değil sanırım. Biraz daha farklı bu büyücüler. Oh. Hop, ay işte konuşamadım. Okey, süper. Burası nereye gidiyor? Buradan bir şey alacak. Bizde bu var. Bu ne veriyor? Increases the speed of his attacks for some time.
Allah Allah. Ha, bu kullandığımız özelliği değiştiriyor. Tamam. Hızımızı art, e, saldırı hızımızı arttıracak yeni olan. Ola. Oğlum. Oh be, ucuz atlattık ha. Gerçi bunlar o dediğim gibi dağlık bölgedeki yaratıklar kadar, büyücüler kadar zor değil. O! Hmm. Bu büyük olan ne kadar vuruyor acaba? Yani bu vurursa. <laughs> Yaklaşsın biraz da. Aha, al lan. Geber. Bir tane can içelim. O! Şerefsiz ya. Şunu ona. Niye ölmüyor bu? Bir şey daha buldu. Aha. Gittikçe katları açıyoruz. Dur, canımızı yine şey yapalım. Burası mıydı? Yo. Nereye açtı ki bu? Tamam. Tam bir üstteydi galiba. <clears throat> Aynen. Yani e, en azından buradan ilerleyebiliyoruz. Dediğim gibi bence o dağlık bölge daha sonra gidilmesi gereken bir bölge abi. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Zaten double jump falan. Bir dakika. Aha.
Şu, tamam burayı kır. Şurada bir şamdan daha var. Gerçi bunu kırmıştım ben de. Bir dakika. Şuradan bir girelim. Yes be. Aha, bir tane daha save noktası çıktı. Ee, yukarıya çıkmamıza gerek yokmuş. Ne aldı? Small bead of red wax. When destroying an object, Tears of Atonement. Hmm. Aa yok, save noktası değilmiş, pardon. Şunu aktif kullanmam gerekiyor ya. O altın e, şamdanla şey yapıyor ya. İleriye doğru thrust hareketi yapıyor. Tüh. <clears throat> Darbe almamıza gerek yoktu orada aslında. Bu ne? Aa, bu şey mi? Tüccar değil mi? Aynen.
Let us be captives of the mirror.
Let us be captives of the miracles.
What I am offering and may my
bin beş yüz ne mi? Tiny flowers that shimmer inside can grant some protection against toxins. He, bu toksinli bir bölge vardı. Şeyli, zehirli havada, yeşilli. Bence burası için çok gerekli bir şey. Bunu alıyorum. Bu neymiş?
what I am offering and may my
Hollow Pearl. It creates uh, fervor when destroying surrounding objects. Allah Allah. Fervor ne ki? Bin diyor. Şuna bakacağım. Neyin anan?
Behold what I present to you. Though a small piece, trust me, for
A forbidden key that was guarded by the eldest brother of the Brotherhood, but was eventually lost, thus forever sealing the chamber it opened. Aa, bir anahtar. Bir yerinin kapısını açacak bu. Bu da önemli gibi geldi. Aldım.
what I am offering and may my
Şunu merak ettim. Hollow Pearl. Bir dakika. Hollow Pearl. Immaculate Bead. Bizde bunlar takılı. Def- defansımızı arttırıyor dedik. Başka ne takılı? Ee, şu takılı. Taş takılı. Hmm, düştüğümüz zaman hemen kendine gelme. Muted Bell. Büyüye karşı koruyormuş. Small bead of red wax. Strengthen the vitality of the wearer. Hmm. Sağlığımızı Toksinlere karşı bunu da yeni aldık. Şunu merak ediyorum. Bunu nereye takacak? Bir dakika. Ya şuraya gitsene arkadaş. Şu taşa gitmiyor. Bir dakika, remove. Taşı niye çıkaramıyorum? Peki bunu taktım diyelim. Ha, buradan çıkarabiliyorum ya oğlum, ne adamsın. Magical Nature Attacks. Fiziksel atağa karşı savunan şu muydu? Dur şunu çıkaracağım. Aynen, defansımız artsın abi. Defans önemli. Ne varsa aldık, sildik, süpürdük. Gidecek tek bir yol kaldı. O da burası. Buradan aşağı ineceğiz. Şuradan geçme hareketi yok tabii ki. Diğer taraftan geçecek buraya da. Yalnız o merdivenden ben çıkarken beni tehlikeye sokacak bu. Buradan mı çıkacağım merdivenden acaba? Yok. Neyse, gidip göreceğiz. <clears throat> Oh! Aynen, buradan çıkıyormuşum. Oh, son anda. Joystick'in bozuk olması da hiç yardımcı olmuyor. Okidoki. Hop. Abi. Ah. Oh be. Bu itler çok zor ölüyor.
Hemen hop. Bir tane daha. Hop. Ölür müsün? Hop. Bak yine arkasından joystick. Ayda. Süper. Bol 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 gizli oda falan var. Mesela buradan insek aynı yere çıkmayacak mı? Çıkmaması gerekiyor mantıken. Ohoho. Gel lan. Okey. Kaç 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 kaç. Ohoho. Al. Yalnız var ya, öldüm öleceğim. Çok heyecan yarattı burası. Geri dönsem save noktasına öleceğiz abi. Bari yakın bir yerde öleyim de geri dönerken sıkıntı yaratmasın. Şurada save noktası olsaydı çok iyi olurdu.
Tamam. Şurada biraz daha yakında duracağız buna. Şunu öyle öldüreyim de biraz cheese'leyelim bunu. Bu sadece aşağıya vuruyor herhalde. Üf, çok fena. Uh. Nasıl vuruyorsun ya? Ya yürüyün gidin. Canımı yine ne hale getirdiniz. Ah be. Ha tamam, buradan çıktık. Şu yandaki yere doğru gidiyorduk. Orayı bitirmiştik.
Bu ne?
From a place of blessings have I been entrusted with watching over you, penitent one. Thus it has been arranged. My name is Viridiana. I have been granted a gift with which I can assist you in carrying your burden if required. But only you can make that choice. Penitent one in silence, will you require my assistance with your next task?
Aa, boss'a gireceğiz herhalde. Destek olayım mı diyor. Yok abi, boss'a hazır değilim ya. Boss'a şu an <laughs> hazır değil gibi hissediyorum. Ee, nasıl yapalım?
So be it.
Aa, save noktası, süpersin ya vallahi. Keşke yukarıya çıkmasaymışım. Gereksiz bir şey olmuş. Ee, buradan direkt fullenecektik. Evet, şurada bir yerde muhtemelen boss var. Ee, tıpkı Dark Souls'daki gibi hani şeye girmeden önce boss kapılarının önünde falan ee, şeyler oluyordu ya. Yardım istiyor musun falan diye yerde yazılar oluyordu. Tıkladığınız zaman da e, yardım alabiliyordunuz veya almıyordunuz tercihinize göre. Tabii ki e, bağlı olmanız gerekiyordu. İnternetinizin olması gerekiyordu vesaire vesaire. Neyse tamam, okey. Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Muhtemelen boss bu kapılardan bir tanesinde buradadır diye tahmin ediyorum. Sonra da buradan yol devam ediyor. O zamana kadar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. MerekNezo out.